Halka hizmet, hakka hizmet diyerek çıktığımız bu kutlu yolda Bafra'mıza hizmet aşkıyla 5 yılda neler yaptık? İlçeye nefes aldıracak orta ölçekli sanayi sitesi kentsel dönüşüm ve gelişim projemizin temelini attık. İstihdam sağlayacak projemizin çalışmaları hızla sürüyor. Vatandaşlarımızın sabrına güvenerek ve azimle çalışarak 115 kilometre içme suyu, 15 kilometre yağmur suyu, 7 kilometre kanalizasyon hattıyla güzel ilçemizin altyapı sorununun ortadan kalkmasına destek olduk. Beton santrali, ariyet ocağı, konkasör ve elek tesislerimizi kurarak altyapı ve üst yapı harcama maliyetlerimizi asgariye indirdik. 134.300 ton sıcak asfalt, 211,39 kilometre sathi kaplama, 96,66 kilometre beton yol, 815 kilometre stabilize yol, 193.350 metrekare parke taşı kaldırım ve yol çalışması gerçekleştirdik. Beton yol ve desenli kilitli parke yol çalışmasını ilçede bir ilk olarak hizmete sunduk. Bölgenin en büyük millet bahçesinin Bafra'ya kazandırılmasına vesile olduk. 10.000 kişilik Millet Camii proje çalışmalarını tamamladık. Bafra'nın en kapsamlı ve kararlı sıfır atık projesini hayata geçirdik. İlçemizin geri dönüşüm potansiyelini artırmak için birinci sınıf atık getirme merkezi kurduk. Yeraltı çöp konteyner projesini hayata geçirdik. Eski hükümet konağını tadilattan geçirerek belediye hizmet binamızı yeni yerine taşıdık. İlçemize modern ve günümüz ihtiyaçlarını tam olarak karşılayabilecek bir gasilhane kazandırdık. Cenaze işlemlerini ücretsiz hale getirdik. 4385 taziye çadırı kurduk. Yapı ömrünü tamamlayan Kemalpaşa pazar yerini yıkıp yeniden inşa ederek daha modern ve daha estetik hale getirdik. Bedestenimizi tarihine ve özüne uygun rehabilite ettik. Bafra Sempozyumuyla tarihimize ve kültürel mirasımıza sahip çıktık. 4 ciltlik ilk bilimsel ve akademik eserimiz Bafra Sempozyumu Bildirim kitabını kütüphanelerimize kazandırdık. Araç filomuzu güçlendirdik. Bölgenin en büyük tır parklarından birini ilçemize kazandırmak için harekete geçtik. Galericilerimizin layık olduğu alan ve refahta çalışmaları için proje geliştirerek imar çalışmalarını tamamladık. Güneş enerjisi santrali projemizde köklü adımlar attık. 2595 vatandaşımıza nakdi, 1589 haneye yakacak, 5257 kardeşimize giyecek, 89 hanemize ev eşyası yardımında bulunduk. 49 ailenin ev tadilatını yaptık. 1204 haneye 2 öğün yemek, 1805 gıda paketi, 888 hasta yatağı yardımında bulunduk. 595 engelli vatandaşımıza ulaşım, 118 manuel sandalye, akülü sandalye ve engelli aparatı desteğinde bulunduk. Engelli şarj istasyonları yaptık. Geleneksel Sanatlar Merkezimizi hizmete sunduk.
11 branşta 3500 kursiyerimize eğitim verdik. Özellikle çocuklarımızı tiyatro ve görsel sanatlarla sık sık buluşturduk. Öğrencilerimize yardımcı kitap desteği sağladık. Çok amaçlı okuma salonu oluşturarak tüm öğrencilerimize bilgisayar ve sınırsız internetle ders çalışma imkanı sunduk. Gelenekselleştirdiğimiz satranç turnuvamızla ulusal ve uluslararası boyutlarda ilçemizin değerini artırarak 7'den 70'e sportif hizmet sunduk. Spor kulüplerimize malzeme desteği sağladık. Ücretsiz akademi kursları ve sağlıklı yaşam etkinliklerimizi düzenli olarak sürdürdük. Şehir mobilyalarımızı kendimiz üreterek tasarruf sağladık. Çocuklarımızın mutluluğunu her zaman önde tutarak Bafra'mıza yeni çocuk parkları kazandırdık. Geleceğin bilinçli yaya ve sürücülerini yetiştirmek amacıyla Çocuk Trafik Eğitim Parkı'nı hayata geçiriyoruz. Çok sayıda orta refüj ağaçlandırma, aydınlatma çalışmaları gerçekleştirdik. E-Belediye, dijital dönüşüm ve çözüm hatlarımızla hizmet ivmemizi artırdık. İlçemizin tüm dinamikleriyle ortak akıl buluşmalarında bir araya gelerek ben değil, biz olduk. Dünden bugüne hizmetlerimizde millet sevdamızı pusulamız bildik. Doğru bildiğimiz yolda güven ve istikrarı kendimize şiar edindik. Şimdi aynı azim ve aynı aşkla 5 yıl daha.